Selam video ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben İdil Özdemir. Lise tavsiyelerinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videom daha çok böyle sohbetimsi bir video olacak. O yüzden çayınızı, kahvenizi, yiyeceğinizi alın. Gelin beraber sohbet edelim. Siz ben bu videoyu yayınladığımda okuldan çıkmış olacaksınız ve okulun ikinci haftasını neredeyse bitiriyor olacaksınız. Ben de sizlere aslında bu haftalarda kendimin de böyle yaptığı hatalardan veya işte iyi ki yapmışım dediğim şeylerden bahsedeceğim. Yine aynı şekilde bu dört yıl boyunca başıma gelen, çıkardığım dersleri size böyle romantize edip anlatacağım. Öncelikle okulunuzdan şu an memnun olmayabilirsiniz. Sınıfınızdan memnun olmayabilirsiniz. Sınıftaki insanlardan da memnun olmayabilirsiniz. Ee, hiç istemediğiniz insanlarla arkadaş olmuş, çok istediğiniz insanlarla da mesafeli olmuş olabilirsiniz. Fakat her şey zamanla değişiyor. Kendinizi zamanın değişimine ve dönüşümüne bırakmanızı tavsiye ediyorum. Ortaokuldaki fazla yakın olmamakla birlikte arkadaşlarımla aynı sınıftaydım. Fakat lisede, yani dokuzuncu sınıfta herkesin bir arkadaş grubu vardı ve benim arkadaş grubum da onlardı. Bu yüzden de arkadaş grubu mevzularında kendimi diğer sınıftaki diğer insanlara kapamıştım. Sınıfta tabii ki böyle diğer insanların gruplarında olaylar oldu. Tabii ki bu arada bu gruplar diyorum ama hani takım gibi düşünmeyin. Yani buradaki insanlar buradakilerle konuşmuyor gibi düşünmeyin. Zaten siz de zamanla deneyimledikçe anlayacaksınız ama bazı gruplara sinir oluyorduk. Bazı insanlar da benim arkadaşlarıma sinir olduğu için, ben de onlarla arkadaş yakın olduğum için bana da sinir oluyorlardı mesela. Böyle şeyler yaşayacaksınız. Hani bu yüzden biraz daha böyle size hani evet mavi boncuk dağıtmayın ama arkadaş çevreniz yüzünden de kimseyle kötü olmayın bence. Çünkü sonrasında benim o arkadaşlarımın e, hepsi birer birer hayatımdan çıktılar. dokuzuncu sınıfın başında görüp bir hareketinden dolayı sinir olduğum ve böyle hani yüzüne bakmadığım kız on birinci sınıftayken onunla çok güzel anılar biriktirmiştim örneğin. Yine aynı şekilde on ikinci sınıfta yeni bir okula geçmiştim ve orada da bir sürü şey yaşadım. Ama bizi şu anda dokuzuncu sınıf ve genel olarak sizin adapte süreciniz ilgilendiriyor. O yüzden bunlardan bahsedeceğim, bunları konuşacağım. Öğretmenlerinizi az çok tanıyorsunuz şu anda ve az çok neye kızıp neye kızmayacağını da öğrendiğinizi düşünüyorum. Ben de derslere bol bol katılın. Çünkü dokuzuncu sınıfta hiçbir hoca sizi tam anlamıyla tanımamış olacak. Ve e, sözlü notlarını verirken bile sizlere sürekli quizle falan sözlü notu vermeye çalışacaklar. Hani bu yüzden siz derslere ne kadar katılırsanız hocanın sizin hakkındaki görüşlerinde daha olumlu şeyler katmış olacaksınız.
Bir de şöyle bir şey var. Siz L G S'den çıktıktan sonra dokuzuncu sınıfa geçtikten sonra şöyle diyeceksiniz. Allah'ım hani liseyi kazandım, artık hiç ders çalışmayacağım, kitabın yüzüne dahi bakmayacağım falan diye bir tribe girebilirsiniz. Bunu sakın ama sakın yapmayın. Çünkü dokuzuncu sınıf hem sosyal açıdan hem psikolojik açıdan hem de akademik açıdan sizler için biraz allak bullak geçecek. Gidip Y K S çalışın demiyorum ama az çok kafanızdaki mesleği oturtmaya çalışın. Ben bundan beş yıl sonra üniversitede ne okursam mutlu olurum? Kendinize bu soruları sorun. Bakın bunlar değişecek, dönüşecek, e, belki büyüyecek, belki küçülecek ama sizin temelde yapacağınız şeye bir yerde etki edecek. Ben on ikinci sınıftayken bile hedefimi belirleyememiştim. Çok çok, e, ikinci döneminde belirleyebilmiştim ve bu beni çok geriye attı. Siz önünüze bir ışık koymazsanız, e, bu ışığa giden, e, yolda tökezlediğiniz zaman pes edersiniz. Veya yaralanmanız, zayıflamanız sizi yarı yolda bırakır. Ama öyle bir ışık koyarsınız ki siz, öyle bir hedefiniz olur ki, e, siz bu yoldaki tüm zorluklara rağmen o ışığın peşinden gidersiniz. Bunu yapın. Yani benim size demek istediğim şey tabii ki sünger koyun değil yani. Hayatınıza bir hedef belirleyin. Örneklerim tabii ki biraz, e, saçma geliyor olabilir ama siz neler dediğimi anlıyorsunuz diye düşünüyorum. Bir de şu anda sınıfta genel olarak böyle bir gruplaşmalar oldu, tanışmalar oldu. Kimi sinir olup kimi seveceğinizi belirlediniz falan kafanızda. Ama bunu da yapmayın çünkü değişecek. Bakın, Ee, şu anda inanmıyorsunuz belki. Sizlere böyle komik geliyor. Hatta şu an yakın arkadaşınıza falan diyorsunuz.
Ya herkes diyor ki dokuzuncu sınıftaki dostluklar bozulacak ama biz çok iyi arkadaşız diyorsunuz ki
Ben de böyle diyordum. Fakat sonra günün birinde o insanların bir bir hayatımdan çıktığını gördüm. İşte gerek benim çıkarmamla gerek onların kendi çıkmasıyla beraber. Ee, ve şu anda evet sınıfınıza yeni alışıyorsunuz. İşte lisenin biraz daha tadını çıkaracağınız zamanlardasınız. Bence lisenin en güzel yılı bu on ve on birinci sınıf. E, zaten on birinci sınıfta kendi branşınızı seçeceksiniz. O yüzden dersleriniz size daha rahat gelecek. Yani daha, e, iyi adapte olabileceksiniz. Baktığımda çok özlüyorum. Çünkü ben dokuzuncu sınıftayken kendi kendime şey diyordum. Ya lise bu mu ya? Yani gerçekten lise bu mu? Hani okula gidiyorsun, geliyorsun, her şey daha katı. Öğretmenler daha az samimi. Çünkü bir de şöyle diyorlardı. Gözünüzü açıp kapattığınızda mezun olacaksınız. Zaman nasıl geçti anlamayacaksınız. İşte burası ortaokul değil gibi böyle cümleler duyuyorsunuz zaten. Hala duyuyorsunuzdur siz daha çünkü yolun başındasınız. Ama o yolun sonundan size seslenen biri olarak şunu söylemek istiyorum. Bunu söyleyen hocalarımdan ayrı, bunu söyledikleri zaman ki etrafımdaki insanlardan farklı insanlarla mezun oldum. Çünkü son sene okulumu değiştirdim. Ve mesela bu manevi olarak ve böyle duygusal olarak beni çok etkilemişti. Yine aynı şekilde size aykırı olmak, kurallara uymamak, e, yani komik tabiriyle yaramaz olmak tatlı geliyor olacak. Ama günün sonunda e, bir gün dönüp baktığınızda bunlardan da pişmanlık duyabilirsiniz. O yüzden bunlara göre hareket etmenizi yine öneriyorum. Aslında bu lise neymiş dediğim lisede yaptığım o en ufak şey bile e, mezun olduktan sonra bana o kadar güzel geldi ki. Hani eski okulumdan da sürekli şikayetçiydim. E, ve bazı günler gerçekten şaka değil ağlayarak okula gidiyordum sabahları. Ve e, okulumu bile yeni okulumdayken çok özlemiştim. Orada yaşadığım, tartıştığım insanları e, bile özlemiştim. Her gün suratını gördüğüm insanları da, her gün suratını görmek istediğim, istemediğim insanları da günün birinde özlemiştim. E, sizlere yine belki de bu videonun en önemli tavsiyesini verip videoyu bitirmek istiyorum. Hayatınızda kendiniz dışındaki hiç kimseyi hayatınızın merkezine koymayın. Ben e, lise boyunca çok yüksek oranda arkadaşlarımı hayatımın her noktasında kendimin önüne koydum. Her zaman böyle arkadaşlarımı mutlu etmeye uğraştım. Kendinize değer vermelisiniz ve siz kendinizi ön plana koymalısınız. Sınıfta ortaokuldan arkadaşlarım ve sınıftan edindiğim arkadaşlıklarım vardı. onuncu sınıfta yine dokuzuncu sınıftan kalan arkadaşlarım ve yeni edindiğim arkadaşlarım vardı. onuncu sınıftayken çok yoğun bir arkadaş trafiğim vardı. Yani farklı okullardan arkadaşlarım vardı, kendi okulumdan arkadaşlarım vardı, sınıfımdan, sınıfımdan olmayan bir sürü arkadaşım vardı. Şimdi o can alıcı tavsiyeye geliyorum. Kendinize sahte bir kalabalık yaratmaktansa, sahte insanlarla dolu bir kalabalığın içinde bulunup anlık mutluluklar yaşamaktansa kendinize gerçek bir yalnızlık edinin. E, yalnızlıktan kastım tabii ki kendinize baş başa kalmak değil ki kendinize baş başa da kalabilirsiniz. Bu da hayatınızın bir noktasında sizin isteyeceğiniz ve olunca da pişman olmayacağınız bir durum olacak ama gerçek yalnızlığınız belki bir elin iki üç parmağını geçmeyecek arkadaş sayısında olacaksınız. Ama e, o sahte kalabalığın içinde anlık gülüşmeleriniz olacak. Çok eğleneceksiniz. Çok güleceksiniz. Belki ama günün birinde başınız sıkıştığında ya da dert anlatmak istediğinizde o insanlar sadece sizlerin e, güzel günlerinde, güzel günlerinizi süslemek için hayatınızda olmuş birer figüran olmuş olacaklar.
Kendiniz için hiç kimseden ve hiçbir şeyden vazgeçmeyin ve hiç kimse için kendinizi değiştirmeyin. Arkadaş gruplarınızdan dışlanmamak için de kendinizi değiştirmeyin. Karşınızdaki insan size e, öyle olmanızı istiyor diye de değiştirmeyin. Bu benim son lise tavsiyeleri videomdu. Umarım lise sizin için beyaz duvarlarınızı renklendireceğiniz, bol bol eğleneceğiniz, güleceğiniz ve dönüp baktığınızda iyi ki diyeceğiniz, keşkelerinizin az olduğu yıllar olur. Sizleri çok çok seviyorum, çok çok öpüyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.